Olarak My Child Lebensborn'u oynamaya karar verdik. Chat'le beraber karşınızdayız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Çocuk bakıcısı olacağız herhalde. Şöyle sabunluyorum. Seni açıldı. Kesede atayım mı sana evlat? Ha şöyle kulağının içi şöyle bak. Kulağının içine şöyle bir dokunduracaksın. Öbür kulağa da dokundurduk mu mis gibi. Gömleğimin tamamı ıslak ve kirli. Eşşoğlu eşeğin bebesi. Kulağını çekeceğim burada. Kulağını biraz çekeceğiz. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol evlat. Dayağımı yersin. Öyle benim burada kibar bir baba olduğuma bakma. 2 olur. Üçüncü de şapala. Liv doğum gününde tam 3 tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Elimizde olanlar için şükretmeliyiz Klaus. Malın varken, canın sağken, yi babo yi. Alma ya, malın varken, canın sağken, kaynanana götür. Çocuğumu sevmeye çalıştım. Gazete yaptı amına koyayım ya. Sevmeye çalıştım. Sevmeye çalıştım. Sevmeye çalıştım.
Biliyorum oğlum. Canın yanıyor. Deliriyorsun. Yeter lan yeter.
Komik kukla. Siktir git lan, ne komik kuklası. O halde Pierre Line kaç elma vermeli? Şimdi bir elması vardı. Annesi 4 elma verdi. 5 elması oldu. Aa, bir tane yedi ya. Zor oldu umarım doğru. Aa, doğru lan, elmanın birini yedi, onu düşündü. Helal olsun, akıllı çocuk ha. Vallahi zeki çocuk. Şimdi bıraktım ellerimle. Yaptım, oradan kulaklarının arasına girdik. Şöyle aşağıdan geldim, boynunu moynunu, ondan sonra sırtına iki masaj yaptım. Enseye. <laughs> Bu ne oğlum ya? Ha? Şu yine güzel oldu. Tam Almancılara benzedi, iyice dışlanır bence şu an. Oğlum harbi tam dayaklık oldu ya. Amcası olarak ilk revolver bende. Ya topla falan oynatıyor çocuğu. Öğretsene at yarışı falan ya, gerizekalı. <laughs> Kayna 3 günde torbacı yapar bunu. <laughs> Koray'ın mükemmel enerjisi. Harbi ha Koray. Enerjini geçirirsin çocuğa oğlum. Mükemmel olur la. Aptal mısın ne de? Sizin ananızı sikerim beyefendi. Orospu çocuğu. Bu kadar yeter. Biz gidiyoruz. Defol. Siktir lan orospu çocuğu. Amına koyarım senin lan. Ben orada dalardım o adama amına koyayım. Siktimin oğlu seni. Gel lan saklambaç oynayak hadi. Hadi. Oyun oynayalım abi. Neredesin Klaus? Klaus. Neredesin evlat? Seni bulamıyorum. Aa, bug bulduk. Az siktir, bug'a bak. Lan. Lan. Ve kurdelenle de harika görünüyordun. Amına kodum, hemen üzülme işte. Güzel bir şey söylüyorum. Bir daha böyle kaçma, tamam mı? Üzgünüm. Şapala koydum gibi bayıltırım seni ha. Eşşoğlu eşek.
Birlikte bir şeyler yapabilir miyiz? Yaparız tabii koçum. Gel sen de bir şeyler çizelim. Oğlum artık farklı resimler çizmeyi öğren amına koyayım. Bu uşak ressam olacak. Ne ressam? Her gün aynı resmi çiziyor. Bir şeyler öğrenirsem dayak yerim. Bir şeyler çizeceğim. İt oğlu. Ben çıkışta şimdi o adamı bir kırmaz mıyım? Ha? Kelebeği çekip şık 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 şık.
Adım orada yazıyor hoca. Oradan bakarsın.
Gel bakalım.
İyicene böyle nasıl yine yapınca.
320 parası var ama bir bebeği çok görüyor işte. Çünkü bebeği çok görmüyorum. Araba olsa bir tane daha araba alırım. Klaus'un bebek seveceğini düşünmüyorum kardeşim. Almayacağım ya, Allah Allah. Daha güzel şeyleri harcamayı düşünüyorum paramı. Ne alaka Ece? Hiçbir erkeğin ben bebek al dediğini görmedim burada. Kızlar istiyor yani. Niye? Erkekler bebek oyuncak ister misiniz? İsterim Tamer. Sektir git amına koydum. O zaman gitme. Benimle hiç ilgilenmiyorsun. Seninle ilgilenmez olur muyum? Ha eşyol eşek. Seninle nasıl ilgilenmiyorum? Daha ne yapacağım? Şimdi gel. Bugün seninle özel bir menümüz var. Bu değil.
Bu hiç değil.
Bu değil.
Bu sıradan.
Bu hiç değil.
İşte bu.
Durum beni çok utandırıyor. Sana bu kadar korkunç bir şey yapmaya nasıl cüret ederler? Ve ben ne tür bir ebeveynim ki sana yardım ederim amına, seçenek versin amına koyarım ebeveyni. Homeschool. Ne homeschool? Gırtlağımızdan ses geliyor açlıktan. Acıkmayayım diye ben sıçmıyorum, oğlumu besliyorum.